Arkadaşlar merhaba, bunun devamı bunun devamı bunun devamı var. Şimdi çıkacağım. Şimdi başlıyorum. Dur, e, görünme. Ha tamam, şimdi görünebilir. Ha sana sonra düştü. Haydi bak. Buraya öbürünü geçmiştim. Ama sonra ee, şey hani şey olmuştu ya, ben yirmi dakika çekeceğim diye demiştim. İşte. Ha tamam ha. Ya ben onu böyle yapmamıştım. Mal gibi şimdi yapıyorum. Bak dur bak, birazcık bekliyorum. Şimdi koşacağım. Aa, bu patlamıyordu. Ne oldu buna? Bu patlamıyordu. Şu altın patlamıyordu. Ya da ben değmiyordum, bilmiyorum. Anas. Tamam bekle. La oğlum bak şunun yüzünden çok. Yüzünden ha. Yüzünden. <gasps> Şimdi bak bu patlamadı, şimdi bu şey oldu lan. Bu nasıl bir şey? Oh, tamam tamam tamam, geçtik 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 geçtik. Geçtik geçtik geçtik. Aman. Hadi lan vur, hadi hadi hadi. Hadi vur hadi. Hadi. Ha böyle vuramazsın işte. İşte böyle vuramazsın. İşte ben bir naneli kekim. Ben bir malım. Ben bir evet. Tamam. Alalım şunu. Lan! O ne? Amına. Ne? Ne? Tamam ben anladım kanka. Ben anladım. Bak. Yine aynısını, aynı yöntemi. Tamam. Hadi. Hadi. Koş. Ay ya mal. Mal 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 mal. Tam ortasını bekleyeceğim. Şurada. Ha. Koş. Çık. Zeynep. He yok tamam. Demek ki iki dakikada olacakmış. Demek. Tamam. Lan bir dur oğlum.
Tam zıplayacağım. Anne. Bak böyle oluyor. Dokuzuncu burası. Anne. Dokuzuncu level. Hoppa. John Cena. Oh! Anne. Ne ben niye onları çağırdım ki? Koş çık. Dur elim kaşın. Lan götüme gelmesin. Koş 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 koş. Sadece ayağımdan yedim. Anam. Oha. Şimdi Rangaga bangaga rangaga amına. Amına. Heh, devam. Oh, gelmiyor gelmiyor. Ananı geliyor. Hoppa. Lan koş koş. Şu anda gelmiyor biliyorum. Bu da gelmiyor bu da. Bu konu şey de gelmiyor. Bak şimdi daha çok okuyorum. Oha öbürüne. Şunu görmedim bak. Şu malı. Hı, sonra. Sonra sonra tamam. Hoppa. Hop. Ha buna döküyor mu? Hadi at. Amına. Amına. O ne lan? Korktum oğlum biraz. Amına. Oy oy. Hayır, hayır, hayır. Koş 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 koş, atla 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 atla. Amına. Hayır hayır, kalk kalk kalk.
Hadi geç. Ana, ana. <gasps> Koş tamamlar. Oh yeah. Ananı. Oğlum o ne lan? O ne lan? Biraz ayağımı şey yapayım. Anı. Tamam. Bir de olmasa onu bunu kısaltacağım. <gasps> Tamam. <clears throat> Anası. Hoppa. Bana ne? Anası. <gasps> Koy. Ben ne diyorum ya? Oo, oğlum ben oraya nasıl geçeyim ya? Skip skip. Nice. Dur. Video kısaltıyorum. Arkadaşlar geldim. Koş. Koş. Ama kafanı çektin ha, iyisin. Dur. <gasps> Ne yapalım? Öyle. Öyle bir bir ha. Ben skipleyeceğim bunu ama. Bu olmuyor, olmuyor oğlum. Olmuyor bu. Bu sefer yapacağım. Bu sefer yapacağım. Lan gel. Bir dur, bir dur o ananı. Ay ananı. <gasps> Tamam. Bu arada bebek oyuncağı. Anı. Ne oldu lan orada? Thomas niye saplıyorsun lan? Şerefsiz. Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar geldim.
Sevi level on. Görmediyseniz. Ya aman koyayım ya. Bir daha bir daha bir daha. Sıkıldıysanız uzatın bunu. Anasını. Aman ya ben çıkıyorum ya. Uf ya. Bay bay arkadaşlar. Bay bay.